Yürekli anneler dağa kaçırılan çocuklarını geri alabilmek için eylemlerini kararlılıkla sürdürüyor. Yürekli anneler Başbakan ve hükümetin verdiği desteği Selahattin Demirtaş'tan da bekliyor.
Özellikle Selahattin Demirtaş'a sesleniyorum ve çocuklarımızı bize geri versin.
Başbakan yeterince adım atıyor. Onlar da şey yaparsa inşallah bizim çocuklarımızı getirirler.
Yürekli anneler hem acılı hem de tepkili. Çünkü bir bayramı daha evlerinden ve evlatlarından ayrı geçirdiler.
Selahattin Demirtaş her gün televizyonlarda söylüyor ki bizim mücadelemiz kadın.
Ve evlatlarından ayrı geçirdiler.
Selahattin Demirtaş her gün televizyonlarda söylüyor ki bizim mücadelemiz kadın özgürlükleri, kadın hakları, Kürt kadın hakları. Biz de Kürdüz. Biz her birimiz de bir Kürt kadınıyız, Kürt annesiyiz. Bizim bizim sesimizi niye duymuyor, bizi niye görmüyor? Biz anne değil miyiz? Biz Kürt kadını değil miyiz? Dünya bizi gördü, duydu ve bir, bir de B D P bizi duymadı. Selahattin Demirtaş bizi görmedi.
Çocukları dağa kaçırılan anneler yetmiş dört gündür evlerini, işlerini, hastalarını bırakıp Diyarbakır Dağkapı Meydanı'ndaki bu çadırda buluşuyor. Tek istekleri terör örgütünün dağa kaçırdığı çocuklarına sağ salim kavuşmak.
Dilek Polat, Dağkapı Meydanı'nda devam eden eylemin en küçük misafiri. Örgüt tarafından kaçırılan abisi Barış Polat'ın dönmesini bekliyor.
Bir söz olur, Türkiye ayaklanır. Bu söz olmuş diye. Biz burada de üç aydır buradayız. Bizim için kimse bir şey yapmıyor.